Mahallenin arka sokaklarına akşamüstü çökünce Hakan'ın gözlerinin altındaki morluklar daha da belirginleşirdi. Bir zamanlar top oynadığı, simit kuyruğunda şakalaştığı o sokaklar şimdi onun için pusuda bekleyen birer gölgeydi. Hakan, üniversiteyi kazanamayınca içindeki sesleri susturacak bir şey aramış, bulduğunu sandığında da aslında kaybolmuştu. İlk başta sadece deniyorum demişti. Sonra bu son dedi. En sonunda da hiçbir şey diyemez oldu. Çünkü sözün hükmü bitmişti. Annesi her akşam kapı önüne bir tabak sıcak çorba bırakır. Hakan, gel oğlum derdi. Hakan bazen çorbayı içer, bazen üstüne kapı kapatırdı. Babası sessiz bir öfkeyle TV kanallarını gezerdi. Sesini yükseltmez ama evin içi onun suskunluğunda çınlardı. Komşular fısıldaşır, yazık, iyi çocuktu der. Ardından hayatlarına dönerlerdi. Bir gün içerideki daralmadan kaçacak yer kalmayınca Hakan kendini caminin avlusunda buldu. Taşların üzerinde kuş tüyleri, çeşmenin yanında damla damla birikmiş su. Ezan henüz okunmamıştı. Avluda yalnız bir adam süpürgeyle kuru yaprakları bir araya topluyordu. İmam İlyas'tı bu. Kır saçlı, iri yapılı, yüzünde yorulmayan bir şefkat taşıyan bir adam. Hakan, izlediğini fark edilmesin diye başını eğdi. Gözleri taşların aralarındaki ince otları sayar gibi bir noktaya çakıldı. İlyas süpürgesini bir kenara bıraktı. Hakan'ın yanına yaklaşmadı. Sanki rüzgarın getirdiği bir çınlama gibi, uzaktan konuşur gibi seslendi. Evlat, susuz musun? Çeşmenin suyu soğuktur ama iyi gelir. Hakan yok diye mırıldandı. O yok aslında bin cümleydi. Yok ben iyi değilim. Yok ben içeri giremiyorum. Yok ben kirliyim. Yok ben kayıp. İlyas bir süre hiçbir şey söylemedi. Sonra elindeki mendille çeşmenin yanındaki ıslak mermeri sildi. Otursak mı? Dedi ve kendi oturdu. Bekledi. Hakan, birine bakmanın da bir şiddet olduğuna inananların ihtiyatıyla gözlerini hala kaçırıyordu. İlyas, avucuna aldığı birkaç yaprağı ufalayıp rüzgara bıraktı. Yapraklar düşmeden önce hep yukarı bakar dedi. Aşağı düşmek yaprağın suçu değil, mevsimin işidir. Ama toprak da yuva, bunu unutmazlar. Hakan'ın boğazında düğümlenen şey ilk kez çözülür gibi oldu.
"Hocam," dedi kısık bir sesle, "ben çok kötü şeyler yaptım." İlyas'ın gözleri sanki bir kuyu gibi sakindi. "Kimse en kötü gününde tanımlanamaz," dedi. "Ama en kötü gününde attığın küçük bir iyi adım bütün tanımlarını yeniden yazar." O gün Hakan sadece adını söyledi. Başka hiçbir şey anlatmadı. İlyas dinledi, kabullendi, avludan geçen kediyi okşadı. Bir bardak sıcak çay getirdi. Çay Hakan'ın ellerinde buharından çok ağırlığıyla teselli verdi. Ayrılırken İlyas cebinden küçük bir kağıt çıkarıp verdi. "Sabahları caminin arka odasında kütüphane düzenliyorum. Yardım istersen gel. Saat 8. Ertesi sabah Hakan gelmedi. Ertesi günde. Üçüncü sabah kapı eşiğinde ayakkabısının bağcıklarını çözüp tekrar bağladı, içeri girmeye cesaret edemedi. Dördüncü gün kapı açıktı. İlyas oradaydı. Raflara kitap diziyor, aralara naftalin kokulu kartonlar yerleştiriyordu. "Günaydın Hakan," dedi sanki onu dün görmüş gibi. "Şu üst raf için elin uzun mu?" Hakan ilk kez güldü. "Uzundur." Uzun kolları, ağır ciltleri raflara yerleştirirken titremedi. Parmakları birkaç haftadır ilk kez faydalı bir iş yaptığını hissetti. İş bitince İlyas, caminin arka bahçesinde bir kap dolusu nohut yemeği çıkardı. Plastik kaşıklar, bir termos ayran. "Komşu ambarından geldi," dedi. "Paylaştıkça bereketlenir." Hakan bir kaşık, sonra bir kaşık daha aldı. Karın tokluğu sakinleştirir. İnsan açken hayaletlere daha çok inanır çünkü. Günler böyle geçti. Hakan bazen kayboluyor, 2 gün ortadan yok oluyor, sonra yine geliyordu. Her dönüşünde gözleri daha az karanlıktı. İlyas bir plan yapmadı onun için, yaprakların toprakla anlaşması gibi zamana bıraktı. Ama küçük taşlarla bir patika döşedi. Mahalledeki berbere götürdü, saçını sakalını düzelttirdi. Muhtarlıktan kimlik işlerine yardım etti. Bir dernekle görüşüp akşamları marangozhanede çıraklık ayarladı. En zor gün titremelerin geldiği gündü. Hakan caminin abdesthanesinde lavabonun başında kendini tutamıyor, suyu açıp kapatıyor, elleri bir yerlere sıkışmış gibi kasılıyordu. İlyas onu odasına aldı, örtü örttü, pencereden içeri bir parmak temiz hava bıraktı. Sabaha kadar yanında kaldı. Ne vaaz verdi, ne nasihat, sadece geçecek dedi arada bir. Suda dalga olur ama göl yine göldür.
Sabah olduğunda Hakan ağladı. Sessiz, içini boşaltan bir yağmur gibi. İlyas kendi gençliğinden kalma bir tesbihi uzattı. "Saymak istersen günleri say," dedi. "Bugün bir, iki olunca bana haber ver." Hakan günleri saymaya başladı. Bir oldu, üç oldu, yedi oldu. 8 olduğunda caminin avlusuna yeni bir çocuk geldi. 12 yaşlarında, üstü başı toz, gözleri ateşle yanıp sönen bir çocuk. Hakan onu görünce kendi gölgesini tanıdı. İlyas uzaktan izledi, müdahale etmedi. Hakan çeşmenin yanına gitti, ellerini yıkayıp çocuğa uzattı. "Su soğuktur ama iyi gelir." O an Hakan, kurtulmanın sadece kendini sudan çıkarmak değil, başkasının eline de uzanmak olduğunu anladı. İyileşmek bir tekil fiil değil, birlikte çekilen bir fiildi. Aylar sonra mahallede bir kermes düzenlendi. Hakan marangozhanede öğrendiğiyle küçük ahşap kuşlar yaptı. Kanatlarına kamıştan ince tüyler taktı, gövdesine titizlikle vernik sürdüğü kuşlar. Tezgahın önünden geçen çocuklardan biri, "Uçar mı bu?" diye sordu. Hakan gülümsedi. "Uçmaz ama bakarken içindeki bir şey hafifler," dedi. İlyas uzaktan onu izledi. Gözlerinde avluda süpürdüğü yaprakların rengi vardı. "Toprak yuva," diye fısıldadı kendi kendine. Ve bazı topraklar insan eli değdikçe bereketlenir. Akşam ezanı okunurken caminin avlusu portakal rengine büründü. Hakan elindeki tesbihte günleri saymayı bıraktı. Artık sayılar değil, sesler birikiyordu içinde. Çekiç sesi, çocuk kahkahası, ezanın çağrısı, kedinin mırlaması, çeşmenin damlaları. Bir gün yine birine "Geçecek" diyecekti. Belki aynı kelimelerle, belki başka bir dille. Önemli olan birinin beklemesi, birinin kapıyı açık bırakmasıydı. Çünkü bazı insanlar karanlıktan kendileri çıkamaz. Bazı kapılar içeriden değil, dışarıdan açılır. Ve bazen bir imamın elindeki süpürge, bir gencin kalbindeki tozu kaldırır. Geriye uzun zamandır unutulmuş bir ışık kalır.